Herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralardaki son gelişmeleri hızlıca birlikte konuşacağız. Şimdi genel piyasaya bir bakalım isterseniz. Bitcoin tekrar 30 bin doların üzerinde, Ether'de 2000 doların üzerinde. Analiz videosunda bahsettiğimiz desteklerden desteklendiğini, hani kötü senaryo dediğimiz seviyelere kadar düştüğünü gördük. Grafikleri getireceğim. Daha çok haber ağırlıklı gidecek olsak da böyle piyasayı koklamak açısından tabii önemli. Luna'dan da bahsedelim. Luna benim için kırmızı bölge. Hani sonradan değerlenir diye alım yapmayı düşünmüyorum demiştim. İyi ki de öyle demişim. Çünkü değeri şöyle bir şey oldu. Okuması bile zor. Maalesef Luna yatırımı yapanlar ne yapacak? Tabii niye oldu bunu konuşmuştuk ama Luna yatırımı yapanlar ne yapacak? Yani yapacak bir şey yok. Borsalardan da delist edildi. Binance'de yok artık. Bunun da devamı gelecektir. Piyasayı da birlikte çeken, kendisiyle birlikte çeken etkenlerden bir tanesi. Piyasanın durumu bir nevi onun bu hale gelmesine sebebiyet verdi. O da piyasaya aynı etkiyi yaptı diyebiliriz. Tabii aynı etki demeyelim. Yani Luna'nın durumu şu an gerçekten çok kötü. Sistemdeki bir problemden dolayı biliyorsunuz sabit değerli kripto paralarını 1 dolarda tutamamışlardı. Bundan dolayı da hızlı değer kaybı, borsalarda da delist gelmesiyle birlikte birkaç gündür değer kaybeden kripto paraların başında geliyordu. Aslında hala öyle. CoinMarketCap gibi sitelerde ilk 100 kripto parayı listeliyor. O yüzden hani 24 saatte değer kaybedenlere baktığımızda görmüyoruz. Çünkü tabii ki piyasa değeri de ciddi düştü. Değer kazananlar arasında birkaç günde Maker'ın kripto parasını görüyorduk, MKR. Bunun sebebi de Luna UST diyebiliriz sanırım. UST'den, yani Terra Luna ekosistemindeki sabit değerli 1 dolara eşit olması gereken kripto paradan çıkan yatırımcıların DAI'ya geçmesi olarak görülüyor haber sitelerinde. Şimdi Bitcoin grafiğini getirelim. Gördüğünüz gibi ciddi bir hacim artışı var. Aynı zamanda şunu görüyoruz ki 30 bin doların altında 28.500'den desteklendi. Her borsada değil ama örneğin Bitstamp'te 25.000 doların altına düştü. Binance'de bunu günün en yüksek ve en düşük fiyatlarında göremedik. Ama özellikle Bitstamp'te 25.000 doların da altına düşüp 25.000 dolardan desteklendiğini gördük. Tabii ki bu fiyata düşünce buradan alışları bekleyen birçok yatırımcı olduğu için hızlı bir hacim artışı ve hızlı alışlar geldi. Yani benim de o seviyelerde alış isteklerim vardı. Çünkü hani düşerse sıçrayacağını bildiğimiz için bile alış giriyoruz borsalarda. Tabii bizim hani bireysel yatırımcıların kararlarından çok kurumlar da bu şekilde alışlar yapıyorlar. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, Bitcoin ETF'lerinde de ciddi bir alış, satışlarda rekor gelmiş. Tabii bu fiyata düşünce alalım diyenlerin sayısı da artıyor. Örneğin Rich Dad Poor Dad kitabının yazarı da 30 bin dolar için harika bir alım seviyesi demiş. Şimdi çok sözlerini çarpıtmış olmayayım ama fırsat dediği doğru. Zaten kitabı okuyanlar da bilir. Kiyosaki sever yani böyle insanların girmediği, çıktığı, korktuğu piyasaları, bunları fırsat olarak değerlendirdiğini biliyoruz. Hatta şöyle demiş, bu tarz çakılmalar zengin olmak için en iyi yöntem ama siz yine de kendisini çok dinleyip bütün mal varlığınızla Bitcoin'e falan Girmeyin diyemem ama girecekseniz de en azından bir dip seviyesinden, sonraki dip seviyesinden alacak kadar da fon bırakmak isteyebilirsiniz. Tabii ki size kalmış, yatırım tavsiyesi yok. Şahsen ben de öyle yapıyorum. Yani bakalım nereye kadar toplayabilirsek. Hani her zaman bir sonraki seviyeyi de hem iyi senaryoda hem de kötü senaryoda düşünmeye çalışıyorum. Yani öyle yapacağız mecburen. Mesela Bitcoin'de beklediğimiz işte 28.500'ün kırılmasıyla birlikte 25.000 dolarları bekliyorduk. Yani birçok analist bekliyordu. Gördük. Ether için de aynısı geçerli. 2000 doların kırılmasıyla 1800 dolarda güçlü bir desteği olacak demiştik. Ki gördüğünüz gibi 1800 dolardan gelen alışlarla birlikte sıçrama yaşandı. Bu alışların sebebini de hepimiz biliyoruz. Yani neredeyse herkesin beklediği seviyeye gelince herkes oradan yükseleceği için alış yapıyor. Öyle bir olacağı yoksa bile o alışlarla birlikte sıçrama gerçekleşiyor. Analiz videosunda daha ayrıntılı bakacağız ama Bitcoin için yine 25.000 dolar seviyesi destek olacak. Daha sonra da 28.500 dolarlar, 30.000 doların üzerine çıkarsa da iyi senaryoda 34.000'e hızlı bir yükseliş gelmediği sürece iyi haberlerle, iyi alışlarla bu piyasa böyle devam edecek gibi duruyor. Ether için de 1800 dolar, 2000 dolar destekleri var. Gördüğünüz gibi haberler sadece Bitcoin ve Ether'i değil, altcoin'leri de oldukça etkiliyor. Bunu Maker'ın durumunda da gördük. Son olarak ilgimi çeken bir başka haber, videoyu çok uzatmayalım. 2013'ten beri aktif olmayan bir Bitcoin cüzdanında 1000 Bitcoin varmış cüzdanda. Tabii <laughs> 1000 Bitcoin bizim için artık hayal gibi. Hareketlilik olduğu yönünde. Twitter'daki yorumlara baktım. Birçok kişi cüzdanın şu an FBI'ye ait olduğunu söylemiş. Biliyorsunuz FBI'nin el koyduğu ciddi oranda Bitcoin var. Hatta dünyada en fazla Bitcoin FBI'da da deniyor. Doğruluk payı var mı şu an kesin konuşamayız ama onda bir hareketlilik olmuş. Birçok hükümet yasa dışı işlerde kullanılan kripto paralara el koydu şimdiye kadar. Satın alanlar da var biliyorsunuz El Salvador 30.700 dolarlardan satın almışlardı. Dipten satın aldık demişti. Tweet atmıştı El Salvador Başkanı. Şimdi halk ne durumda, ne düşünüyor bilmiyorum. Hani haberleri izlerken El Salvadorlular Bitcoin muhabbeti kesin yapıyordur. Adamlara bir başka da dert çıktı. Neler olacak hep birlikte göreceğiz ve takip edeceğiz. Hoşça kalın.